Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arabamızın modifiye aşamaları 5. videosuyla beraberiz arkadaşlar. Ve garajımızı yapıyorum. Daha tam bitiremedim arkadaşlar. O yüzden ona özel bir video daha yapamadım arkadaşlar. Hemen arabamızın yeni yeni yaptığımız modifiyelerine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya bir siyah siyah deri gibi dursun diye böyle bir bant çektim arkadaşlar. Ondan sonra içini böyle kablolarını sakladım. Bu şekilde daha güzel durduğunu düşünüyorum. Ondan sonra arkadaşlar içine doğru geçelim. Buradaki koltuk kaplamasını çıkarttım. Oraya koydum arkadaşlar. Üstün sunroofunu yeniledim arkadaşlar. Sunroof daha kocaman bir şekilde yaptım arkadaşlar. Neredeyse üst tarafın her yerini kaplıyor arkadaşlar. Ondan sonra arkaya geçelim arkadaşlar. Arkaya şöyle bir şey yaptım. Ara sıra sürtüyor, ara sıra sürtmüyor. Ondan sonra AFD A5 yazdım şuraya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu modifiyeleri yaparken bir iki sıkıntım oldu. Şurayı yeniledim. Şu bölgeyi yeniledim. Burası zaten full yenilendi arkadaşlar. Şuraya şunu yaptım. Bunun bagaj işi aynı. Şunu kaplamaları kapılara yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra led çekmeyi düşünüyorum ama aparat olmadığı için şu an çekemiyorum arkadaşlar. Videonun geri kalan dakikalarında bu garajın ilk haliyle size inceleyeceğiz garajı arkadaşlar. Tabii ki de bundan sonra epey bir iş yapacağım arkadaşlar. Bu daha ilk hali. Öncelikle kapısını açalım. Arkadaşlar içine ışıklandırma yapacağım. Şimdi flash'ı açtığım için bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altını siyah ile kapladım. İki tane üstte ışıklandırma yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra posterleri şuralara yapıştıracağım. Düşüncelerim var. Dışıyla da ilgili düşüncelerim var. Dışı biraz sürpriz olsun. İçine bir sokalım. Arabamız nasıl görünüyor bir. Arkadaşlar arabamızı soktuk. Boyutu bu kadar. İki tane hoparlör, ondan sonra iki tane ışık takmayı düşünüyorum arkadaşlar. Biri hoparlörün çalışıyor. İki ışık çalışacak arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi garaj posterli mosterli güzel bir garaj olacağına inanıyorum arkadaşlar. Öncelikle dışını bir göstereyim arkadaşlar. Arabamız içinde kalsın. Şu kapağımız.
Biraz yapıştırıcı izi kalıyor. Ne yazık ki arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok. İleride yenilerini kaplarız. Yapıştırıcı izi kalmayan belki yapıştırıcı alabilirim. Bilmiyorum o alabilirsem. Şimdilik biraz izi kaldı ama kartonsu görünümden bence daha iyi. Bura yan tarafı arkadaşlar. Şura tavan. Şurada bir yan tarafı arkadaşlar. Ondan sonra şurada bir yan tarafı. Altı şura. Arabayı da içinde çalkaladık. Arabamızı alalım. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.